Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Eray var. Sizinle beraber yepyeni bir golf obisini oynayacağız. Hikayeli, çok güzel hikayeli diyorlar. Bugün Eray'la beraber arkadaşlar. Hikayeli oyuna devamı gelecek arkadaşlar. Video girişimizin selamını da... Bu ne lan? Ne yapıyorsun? Burada ne yapıyorsun? Burada ne işin var? Burada olman gerekiyor. What dedin oğlum? Sen ne de sen de kimsin? Sen Topsun. Yok, bana Tom diyebilirsin. Evet, Tom. Eray içime girdi. Ben Mert. Peki sana ne oldu? Yani Tom diye top ismi olamaz. Kolları da var. Yani hani dönüştürdü. He. Siz de aşağıda süper bir like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Çöp çöp çöp. Yok, gitmeyeceğim. Ana. İstesem de gidemem artık. Tamam hadi yeter. İyi sanırım sadece golf oynayacağım. Anladık, gol oynayacağız. Bu ne? Hop atladım. Ha, ölüyor muyuz? Evet, buraya geldik. Böyle mi atlayacağım? Burada kötü toplar var diyor. Evet, kötü diyor yani. Çok güzel hikayesi varmış arkadaşlar. Az bir şey bilgi aldığıma göre. Eray da korktu galiba. Ha. Gel Eray, böyle dokunmadık. E, dokunmadık ki. Nasıl geçeceğiz? Hop. Ha, aralardan atlayacağız. Hop. Hop. Tamam, devam edelim. Bu ne? Neyse. Bu araba üzerimize evet yürüyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Gitmeden kaç, kaçmaya çalış. Tabii kaçacağım. Şuradan, şuradan, şu. Sen ne geç. Koş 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 koş. Bu canavar. Bu nedir? Canavardır.
Hmm. Arkadaşlar benim anladığım kısım şu ana kadar bunu kurtarmaya çalışıyoruz gibi bir şey. Eray niye daha önce bitiriyor da ben hikayeyi iki saatte bitiremiyorum? Checkpoint aldık. Hop hop hop. Buradan ne yapacağız? Abi buraya gideceğiz Eray, nereye gidiyorsun? İnşallah gelir. Ay öldüm. Te- Ben bir Eray'ı bekleyeyim de. Buradan çıkamıyoruz mu tekrar? Hmm. Chatten yazayım. Arkadaşlar Eray'a chatten yazdım. Tabii yazana falan kadar gerek kalmadan geldi. Geldim. Bu ne? Zengin olduk. Zengin olmadık. Şansıma tüküreyim. Buradan okuldan izleyen arkadaşlarıma da selam söylemek istiyorum. Buradan tam kankam havada uçuyor. Ay zıpladım ya. De olmadı. Dur bir daha deneyeyim. Burada değil mi? Bir daha gel. Tamam. Bu ne? bir W W W W W W bir iki üç dört. İsme bak be. Buradan niye oraya mı vuracağız? Ee, mami. Mavi şeker geldi. Mavi top geldi. Eminim diyor. Eray'ın vurduğu gibi profesyonel vuracağız diyor. Dört dörtlük diyor. Eray da bize <laughs> gösteriyor şu an. Ee, şuraya mı tıklayacağım? Olmadı. Evet olmadı. Lan şansıma tüküreyim. Ben denk getirmelerde çok kötüyüm arkadaşlar. Hadi lan. Oldu. Bura açıldı diyor.
Kaçın kaçın. Geliyorum. W W W. Bunun için diyor, tamam anladık yeter. Arkadaşlar ee, bunun diyor ağzına diyor atacağız diyor. Atamadım. Ben atamayınca diğeri neden öldü? Hop attım. Çak. Aferin. Eray kapıyı mı açtı? Checkpoint aldık mı? Almışız. Yoksa kesin Eray açmış gibi. Tüh ya. Evet. Lan tutturdum. Tutturamadım. Ee? Evet arkadaşlar yaptım. Biraz şey olması gerekiyormuş. Geldim. Bu ne? Buradan buraya geldim. Buradan gitmeye devam edelim. E, bu videodan sonra arkadaşlar hemen bir sonraki hiç o nasıl ölmedi lan? Ha ölmüş. Ben Evet yaptım. Basamaklar açıldı. Ee, what? Ha buradan. Tamam. Öldüm. <laughs> Eray gel. Ne diyor? Bu kurs için topu şu çemberin içine vurmalısın. Ben niye golf oynayarak ilerliyorum? Neyse. Olmadı. Yaptım.
Eray Allah anam anam lan kayma <laughs> amacım var. <laughs> Adam öldü. Ben yürüye yürüye gitsem daha iyi olur. Durmadan yürürsem evet ama geriye itiyor bu bir şey beni. Hadi. Yes. Aldım. Bu ne? Bu ne lan? Bu beni mi ezecek? Kimse kovalamıyor ki. Neyse koşayım. Evet arkadaşlar. Lan geliyor. Arabalar fırlatıyorum. Manyak. Kaçın. Ne oldu lan? Ha, gelemiyor buraya. Evet. Eray'ın ölme sesini duydum. Oyunda sadece biz varız galiba. Evet. Yo, biz yokmuşuz. Evet. Tüm gördüğüm yerdeki haç. Haç ne? O art çarpı olmayacak mı? Neyse. Belki bir şeyler açar. Tom bekle. Biz diyoruz. Bizim profilimiz niye? Oraya niye durdun? O ne lan? Ana vurdu. Garibim gitti. Gol oldu. Eray arkadaş şu an animasyonu izliyor. Bunun... Ben bir şey yapmadım. Benim suçum yok. Eray başlattı. <laughs> Golf oynayalım dedi. Ben şey dedi. Abi benim suçum yok. Kaç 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 kaç. Kaçın. Eray kaçsana. Atladım ben. Anam düştüm. İyi eğlenceler. Sana kötü eğlenceler. Şunun dişine bak. Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü. Kimdi o adam? Ee, kötü biri. Değil mi? Çok kötü yazı gösteriyor. Yönet- yönetici bir siker. Yazılar durmadan değişiyor şu an arkadaşlar. Müdür bizi fabrikasına getirdi. O müdür mü? Hmm. Neyse. Zırt zırt diyor. Buradan çıkmalıyız. Senin için geliyor diyor. Benim için mi? Eray da gelmiş. Hop. Buradan böyle atlayacağız galiba. Evet. Buradan böyle.
Golfçu acaba vurduktan sonra böyle yerlere mi düşüyorlar? Top. Yani top düşüyor mu? Neyse. Bu ne? Buradan mı gidiyoruz? Ballo. Makin. Bu ne? Vay canına. <laughs> Benim dediklerimi dedi. <laughs> Normal karakterim arkadaşlar. Siz de Eray K N isimli kanala abone olabilirsiniz. Benim kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Eray da içime geldi. Saçın yarısı siyah beyaz, yarısı mavi. Ay pardon, yeşil. Değil, sarı, evet. Ben koşuyorum. Allah. Bu ne lan? Küçültme ışınım, ışınıma merhaba de. Bu kendini nasıl küçültüp buraya girdi? Küçült. O da ben ve Eray'ı vuruyor şu an. İkimiz de top mu olacağız? Ne oldu ki? Lan. Küçüldüm. Hayır hayır, oraya koyma. Oraya koyma. Lan kaçamıyor mu ben? Yürüsene. Yürüyemiyorum. Düşündüğüm şey olmasın inşallah. Hayır yanma. Gözümü kapattım. Bakayım. Göremiyorum şu an. Açtım. Lan o ne? Göremedim. Bu ne? Bu bizim mavi top. Bu ne lan? Ben top mu oldum? Ya top oldum. Şansıma tüküreyim. Ha, buraya geldiğimiz yer. Gel. <laughs> Bu da Eray galiba. Bir, o ne lan? Eray. Geç geç geç. Kafamıza bir şeyler inebilir. Lan o boyaya da gelmeyeceğiz. Yalnız te- ben tepemdeki şeye nasıl konsantre olabileyim? Lan. Geriye döndüm de olmadı. Deneme bir iki. Buralardan geçiyoruz arkadaşlar. Hayır. Geçtim. Lan. Lan oğlum. Lan oğlum. Oraya nasıl atladım ben? Arkadaşlar burada düştüydüm az önce. Burada şekerler var. Şekerle alaka. Neyse geçtim buraya.
Evet arkadaşlar, buradan diyor ki arabaların diyor şunu şöyle yap diyor. Burada da kablo var koskocaman, yani ben bunu görürüm. Puh. Evet. Düşündüğümden fazla ileri gitmedi şu an. Hayal bozukluğu oldum. Bu ne lan? Ha, ses çıkıyor. Yok. Buradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Of a cinema with movies coming to life. But investigators personally up next, a toy store somewhere in County was closed due to radioactive leaks, causing chemicals to affect the toys.
Evet arkadaşlar. Eren gelmesini bekledim. Buradan ne yapacağız?
We've received several complaints about those toys, so the factory is seeking a recall.
Bu yön değil mi? Seni kurtaracağım Tom. Tom balığı. <laughs> Buradan bir şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan yani fabrikadan diyor. Beni bırak diyor. Eray gene içime girmiş. Yarım beyaz yarım mavi. Hmm diyor. Bu kesin hain planlar yapıyor. Tuzakla geç diyor. Başarılı olursan diyor, izin veririm diyor falan arkadaşlar. Exit. Exit. Onun arkasında ne var? Neyse, exit. Yes, onlar da serbest bırakılacak. T- zamanla. Yes, çıkıyoruz. Exit. Hani buradan mı çıkıyoruz? Bu ne lan? Kapı kapandı.
Hayır. Exit değil, bizi, bizi kandırmış. Eray da arkamdan gene içime girecek. Evet, girdi. Çıkış nerede? Eyvah. Bu ne? Hayır. Bizi yiyecek bu. Kaçın. Yiyor. Yedi. Herkes yedi. Evet. Bura nere? Kaç saat? Baba. Baba demişim. Ondan sonra.
Bir saat otuz dakika Muhammed, yeter ya, kaç dakika?
Ya hayır, video çekiyorum ama yarım saat olsun.
Kaç dakika çekiyorsun oğlum videoyu ya?
Ya hayır. Bölüm bitmezse. Ee, bura nere? Ya bu, bu nasıl bir bademcik? Eray! Bu nasıl yer lan? Ben buradan nasıl geçeceğim? Arkadaşlar. Bu ne? Bu ne lan? Kıyıdan mı gideceğiz? Ha. Adam kalbinde bile top var. Kemikler. Kemik. Eray arkada galiba. Bilmiyorum. Çünkü en son animasyon vardı arkadaşlar. Ben bir Eray'ı bekleyeyim. Evet arkadaşlar. Buradan adam insan yemiş. Hop. Arkadaşlar Eray çoktan... Ha burada. Eray'ı buldum. <laughs> Dur, top geliyor. Gelmiyor. Şuraya mı bekleyeceğim ben? Ha. Lan. Aa, ölmedim.
Kıyıdan kıyıdan gideyim. Bu ne? Neden biz aksiyona girmeye çalışıyoruz? Kesinlikle içme. Bu ne? Çöre. Bu. Döktük. Minecraft'ın sesini çalmışlar. O nasıl bir gerilme? Aa, düzeldim. Yes. Düzeldim diyorum, kendime bakıyorum. Kıyafetim hala duruyor, tamam. O ne lan? Bu ne? Bu kim? Hayır. Hain. Hani arkadaşlarımı salacaktın? Ne kadar güldü lan. Asla diyor. Yakında benim canavar milyonlar olacaksınız. Böylece dünyayı ele geçireceğiz. Oh hayır. Onları kurtarmalıyım yazıyor. Bunu alıyor. Aha, karizmatik şekilde geliyor. Kapıyı kırdık. Evet. Çok karizmatiyiz. Siz de aşağıda süper bir like atıp abone olup bildirim yani zil tuşu açmayı unutmayınız. Mert diyor yine mi sen? Yardım edin. Makineden niye çıkarayım? Makineyi değiştireceğim diyerek merak etmeyin diyeceğim diyorum. Arkadaşlar. Şaka yapıyor olmalısın. Al şakayı gör. Değiş lan. He şimdi he istediğim açık mavi oldu. Evet. Ye insanlar. Nereye çıktılar lan? Bundan kurtulamazsın. Kurtulurum. Exit, exit, exit. Lan beni niye satıyorsunuz? Aa. Beni sattılar. Lan Allah be. Terror diyor. Bundan mı kaçacağım ben ya? Ne oldu? Ne? Tamam geliyor. Anladım.
Allah bela. Ha, duvarı parçaladı. Arkama bakmıyorum. Bakayım her şeyi yıkıyor. Kolu çek. Heh. Boyum da küçücük. Olan. Ezildi. Alo, bu ona çok sinirlenmiştir. O geri bıraktı. <laughs> Yani kurtuldum. Mutlu mutlu çıkabilirim. Çıkamam. Ya amcam benim seninle derdim yok. Sen niye bana bulaşıyorsun ya? Çık. Bak kalpli kalpli yelek de giymişsin. <laughs> Ben golf topu değilim. Oyun başladı diyorum ben de. Gene ünlü gülmesini yapıyor. Bu ne? Selamünaleyküm. Bu ne? Lan. Bomba. Eray kaç. Buraya atıyor. Ben buraları mı patlatacağım? Ha evet. Orayı patlatsın. Ben niye böyle taklatıyorum? He tamam. He buraya at. Patlat. Buraya da patlat. He. Ay öldüm. Ne oldu lan? Gel buraya patlat gel. Heh. Hayır. Yes, yes. Lan öldüm lan. Görev üçte üç başardım.
Ne oldu, tezgah kırıldı mı?
Buradan gideceğiz. Ol lan. Bu patlıyor şu an, her yer delindi. Fabrika patlayacak. Kaçın. Tek benle bu kaldı. İlk baştaki kapı değil mi bu? Evet, bence o. O nasıl bir gülüş lan? Adıl değil. Adil o. Lan. Geliyor. Tırman tırman tırman. Lan.
Lan oğlum. Hop. Bobey. Şuna gelmeyin. Bu şuradan. Şuradan şöyle. Şunun arasından koşun. Ne? Buradan mı? Hiçbir yere temas da etmemek istiyorum da arkadaşlar. Çünkü ne olur ne olmaz öldürebilir. Geri en başa attı. Sorun değil. Hop. Şurada iki tane. Şuradan. Arabanın burasından. Bunu şöyle. Hızlı çıkıyorlar. Çıkın. Var mı daha? Ben kolu açtım. Kurtuldun mu? Kocaman top. Hayır diyor. Taşı, taşıyamıyor. Yere yıldılar. Yer yıkıldı. Evet. Arkadaşlar oyunu bitirmiştik ama kankam da bitirdi. Ben de bitirdim. Ama oyun donduğu için arkadaşlar benim telefonumda. Videoyu da ben çektiğim için arkadaşlar siz orayı göremediniz maalesef. Oyun dondu. O yüzden bitişi göremediniz. Video çok eğlenceliydi. Hepinize buradan bye bye. Abone olmayı unutmayın.